Şimdi ikincilere bakalım. 250'lik bombadan 14, Zuni 16 Zord. Bunu geç. 4 tane 2000'lik atan seçeneği var. Zaten bizim olayımız herhalde şu, doğru mu?
Tabii efendim.
Eğim 54A var burada. Eğim 7F var. Eğim 54A, Eğim 54A. Full eğim 54A da girebiliyoruz mesela. Dur bakayım, bunu favori yapalım. Eğim 9G'leri falan boş ver. Bu favori olsun. Aa, 500'lükten 14 tane atan seçenek varmış. Dur bakayım nasıl oluyor üzüm salkımı. 14 tane bombamız olacaktı. Kanatların içinde mi yoksa? Aa, hepsi buradaymış. Oha. Hepsi alttaymış ya la. Kanatta yok. <laughs> Gövde altındaymış. Dur bakın bir test diyelim. Ama önce bir hava vuralım dur. Şuna geçelim. Bunu da zırhlı diyelim. Let's go. Savaşa giremiyorsun. Öyle sen ben gibi adamlar, saçma sapan bir custom savaş var. O var. Ya bir şey diyeyim mi? Hava konusuna bu kadar özeniyorlar ya hani. Ya abi yap güzel bir uçak gemisi yap ya böyle. Yalandan NPC'ler olsun. Anladın mı hani? Yalandan. Gidelim inelim abi oraya. Şimdi uçaklar falan nerede acaba? Oha, şunlara bak ya. Aynen bomboş terk et. Aynen gözümüz boyansın ya. Oğlum. <laughs> Oğlum 10. roket vuruldu lan o. Ne anladık lan bu işte? Simülasyon mu? Bak kokpiti böyle. Bu yer radarı mı lan bu? Bu ne lan? Şöyle bir sıkmamız yok mu ya? Yani bu okey de zaten biz bununla oynamayacağız ki. Bize şey lazım. Tamam, loklandı. Oğlum bu çok büyük lan bu.
Ay hadi inşallah bakalım. Ya artık vursun abi. Oy kanatları büyüklük ha. Bir şey diyeyim mi bak. Kanatları da büyüklük ha birazcık. Bak bu şekil işte. Aa şu vardı. Bak işte bunun da içi şey değil, göndermemişler. Alalım. Şunun içini fırlayalım. Bir zırh karşılaştırması yapacağım şimdi size. Dünkü yayında bahsetmiştim bundan. Bahsettiğimiz gibi eğer 650 küsür koruyan zırh varsa zırhı iyi. Ama düşükse kötü. Hemen ona bakalım şimdi. Şimdi beyler zırh analizini biliyorsun. M1A1 HC videosundan ben göstermiştim. Bize kim alsın? Almanya tabi. 2A6 DM53. 400 koruyandan bu. 400-500 koruyandan bu. Yani bir şey değil. Bak nerede o? Aynı savaş seviyesinde mesela şeyi göstereyim ben sana. HC. Hani ben bu M1'leri anlattım, videomuz vardı. En iyi M1 hangisi vesaire diye.
Tabii efendim.
Tabii efendim. Bak 600 küsürleri koruyan M1'ler her zaman için daha iyi. Ki hangileri bunlar? HC, M1A2 Abrams, ondan sonrası Zord. Mesela IPM'e geldim buradan. Gene geldim buradan Almanya dedin. Buradan 2A6 dedin. 53 dedin. Bak 450. Zaten top tier'de ortalama millet şey deliyor yani. Ruslar falan 480'ler işte, hatta 500 küsürlere çıktı herkes. Yani delebiliyor yani, millet rastgele attı deldi. Bu yeni gelecek aracın da öyle. Bunun da zırhı zor. 400-500 arası koruyor. Başka bir özelliği var mıydı? Mermisi Kekiv mermi var. Kekiv amcayı biliyorsun o mermiden. 583 deliyor. Termaline bakalım bir. Termali net mi acaba? Bir de ona baktık mı o iş tamam. Bütün testleri yapılmış oluyor ondan sonra. Yalnız renkler efsane bak gene ha. Bir şey diyeyim mi? Renklere bak. Bak bak bak. Renkler mük. Daha iyi olacak. Termal net. Güzel. Oy patlamalar. Oğlum bu dev server'ın patlaması falan daha iyi gibi ya. Vallahi beyler Abrams'ların hepsi zevkli. Oy o ne oğlum lan? O ne lan? <laughs> Burada bir Leopard 2 var. Dün anlattım bunu. Şimdi ben dün bu konuyla ilgili ne anlattım? Bugüne kadar ben sürekli bundan bahsettim. Kamuflajlar böyle olmalı. Dün de bundan bahsetmiştim. Yani artık bu oyunun kamuflajları buna evrilmeli vesaire vesaire. Yani böyle olmalı. Bu bakın bak bu güzeldir. Bak şimdi. Bakın bu boktur. Gördün mü bak bu gördün mü? Size başka bir bok daha göstereceğim. Al. Ne bu abi? Bu ne bu ya bu? Yani bu ne bu ya? Abi bu yani böyle bir otlama görülmüş mü ya? Yani evet bak. Ya bu okey yani. Başlarını düzenlesinler abi. Bir ekip tutsunlar böyle.
1500 tane araç mı var? Hepsini yapsınlar. Bakın bu yaprak gibi bu. Gördün? Biraz dalları falan kötü. Bunu geç. Şimdi 10-0'da termalimiz var, lazerimiz var. Normal, normal, normal. 410 deliyoruz. Oğlum bu yalnız bir şey diyeceğim. Bir dakika. Ha, Leopard 2A4'ün aynısı mı o zaman bu? Aynı. Birebir aynı. Ha, birebir aynı o zaman ya. Sadece bu şey pre araç, evet. Premium. Lan oğlum ne gerçekçi savaşı manyağı bak. Adam yok ki. BM23. Şöyle girelim. Bu her bitki örtüsüne göre değil bence. Her bitki örtüsüne göre Baronu. Oy yalnız var ya bak. Alman dizel motor kükremesi. İyi dinle Yunus bak. Alman dizel motor kükremesi, iyi dinle. Bak burayı iyi dinle bak. Vum vum. <laughs> Yani güzel ya. Bence gayet güzel. Burada F2'ye geçebiliyoruz mu? Geçemiyoruz. Bayern geliyormuş burada. Abi Bayern de Bayern ha yani. Dur bakayım bir. Şu Bayern'e bir bakalım ya. Zaten Almanya'nın şu anki son gemisi. Güzel ya. Oyunun denizi falan da güzel. Ambiyans da gene de diğer oyunla pek şey değil. Yani topu da dönene kadar mübarek. Tabi efendim. Aynen bak. Böyle olması lazım işte. Bir tane daha atayım dur. Güzel. Bir tane daha atayım. Ondan sonra şey yaparız. Sen bu adamın 6.75'ine falan atacağım.
Tabii efendim.
Bak geldim böyle 6.75. Suya 0 dedin. 4 saniye adam da gidiyor tabii böyle. Mal gibi gidiyor adam yan yan. Topların hemen altına. Yallah. Bak şimdi. Testere güncelleme geliyor mu? Onunla ilgili bir şey görmedim gibi ya. Biraz daha sola gireydi iyiydi. Zor. Bugün değişik görünüyorsun Sülo. Nasıl değişik görünüyorum lan? Benim işte oğlum. Benim lan işte oğlum. Değişik derken. <laughs> Ha şu araç. Şimdi 4-3'te kaç deliyoruz ona bir bakalım. 51. Pek şey değil gibi. Önce bir uçak vurayım bakayım.
Selamünaleyküm.
Atış sıklığı falan gayet iyi de 10 mermi sonra ne olacak? Yok yavaş yüklüyor. Abi bu nedir ya bu? <laughs> Vallahi enteresan işler ha. Abav. Su 17 M4'ümüz var imiş burada. Bunu niye bana göndermemişler? Biz Allah o zaman 4300 altın aldık bak. Parası olanlar için konuşuyorum. 4300 altın. Hemen buradan geldik. 48 denen 30'luk topumuz var. Zor. Yani birinin kafasından çökersek belki iş yapar. Aratmış. Alttan aratmış var. Ama aratmış M değil. F14 geldi sonunda aynen. Altına bak, istediğin her şeyi yaparsın onunla. Altına mı? He altı. Allah oğlum ben de nereye? Abi ben uçağın altına bakıyorum ben de ya. 6 tane S24B'miz var. Güzel. Burada bir KH29T'miz var. Olur. Bunu favori diyelim. Bunlar ne işe yarıyor acaba? Aa bu şey değil mi lan? Oo bu çok güzel. La bu bizim şey değil mi helikopterdeki S13 OF. Şu bak aa şu. Aa vallahi ola. Oğlum pis oynarım ha. Abi uçak savar yoksa. Şimdi KH25'imiz var burada. Bu lazer çöp. Çöp çöp hiç aman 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 bunu uzak dur bunu. Bu da lazer. Geç. Oluşu seçeneği var. Yapalım bakayım dur. Şimdi benim favorim neydi? Şimdi mesela ben full bundan girmek istiyorum. S13 OF oluştur diyelim. S13 OF dedik. Bak başka koyamıyoruz. Aynısından geldim bir tane daha koydun. Hop olmadı. S13 OF S13. Buraya geldin olmadı. Şimdi mesela kaydet diyelim. Bunda kaç tane aldık biz? 5, 10, 15, 20. Bunda kaç? Bunda da 20 tane var. Aa bak şu an çok güzel oldu. Dur bakayım. Düzenle diyelim. Çünkü buraya aratmış da ekleyebildik. Buraya da ekstra bir şey ekleyebildik. KH29T de olabilir. Aa mükemmel oldu beyler. Beyler mükemmel oldu. Bir şey diyeyim mi bak. Bak bak bak. Bunun adı ne? Bu bayağı güzel oldu. Bunu oyuna geldiği zaman test diyelim buna bir. Aynen. Oy bir şey diyeyim mi? Tabi uçak savar varsa bu arada.
Tabii efendim.
Uçak savar varsa sıçtık. Uçak mük oldu. Süleyman abi bağlayalım. <laughs> Oğlum ben bir şey yazmadım ki onu. Ama işte uçak savar olduğu zaman hiçbir şey yapamıyorsun ki. Şimdi iki tane KH'miz var. Bak bu ikisi iki kill garanti. Bunlarla eğer uçak savarı öldürebilirsek çok uzaklardan bunlarla. Ondan sonrası çökeriz yere. Yani bunlarla uçak savar öldüreceğiz. Diğerleriyle de tankları öldüreceğiz. Yalnız bir şey diyeceğim. Oy çok iyi o. Oy oğlum çok güzel. O gidişini sevdim ben. Koşuyorlar, güzel oldu. Şu önemli olan sabit tanklara bakalım nasıl bir şey olacak.
Dönelim bakalım. Uy. Vallahi zevkli olur da bir uçak savara bakar. Yani bir uçak savara bakar, ondan sonrası Zortenstreise. Dönelim bakalım. Füzelerin dumanları değişmiş, daha yoğun olmuş gibi. Evet. Bu roketlerin özelliği dümdüz gitmesi, yüksek patlayıcısının olması ve iki tane atıyor olman. Baksana. Zıbırt. Aa, öldüremedi la. Vallahi öldüremedi. Baksana yani. İmkansız ki. Hayatta kalması imkansız. Şimdi tekerlek diyelim. Termal alalım. Smoke mermisini almayalım. Hızına bakmamız lazım bizim şimdi bu aracın öncelikle. Hızı nasıl? Eğimine bakar mısın? Vallahi iyi kaldırıyor havaya doğru. Onu biliyorum ben. Yani savaş içerisinde böyle gezebiliriz aslında. Sıkıntı yok. Oha. Biz bu mermi... Keşke mermiyi görebilsek. Ben bir hızına bakayım. Oha, ekran kadar oğlum, bu ne lan? Oğlum çok büyük lan araç. Yeni istek aracımı buldum. Allah Allah. Ey yavrum benim be. Ya enteresan bir araç beyler.
Selamünaleyküm.
Ertuğrul hoş geldin. Stabilizasyonu var gibi ama yok.
Selamünaleyküm.
Şimdi bir de bunun lazeri de yok değil mi? Aa, lazeri yok. Oy. Ne kadar patlayıcı var bunda? 11 kilo. Yeterli beyler, kafi. Aa, burada Challenger var. Hemen ekleyelim onu. Şimdi 9-7 için bakalım. Termalimiz var. 410 delen topumuz var. Yani bu seviye için kafi. Güzel. 6,5 kilo. Bak bu güzel abi, biliyor musun? Bir şey deneyeceğim.
Tabii efendim.
Bir şey deneyeceğim. Şu hash mermiyi normal bir tanka sıkacağım. Dur bakayım. Challenger o. Yani IT1'in ölmesi normaldi.
Yok, onu oradan delmesi. Oradan kim gitti? Sürücü. Yok, 6,5 kilo demek ki biraz daha yukarılara çıkınca. Yok, aynen. O zaman bir şey patlamadı. Şimdi zırhına bakmaya gerek yok gibi. Belki alacak biri vardır, bakalım. T72 P B diyelim. 3BM 42 diyelim. Alt taraf zaten yoktur. Yani bildiğin İngiliz yani. Şuradan da yok. Fix. Taret kaç koruyormuş? 566. Bak gördün mü? 10.7'lik bu Amerika'nın yeni aracı. Ondan daha iyi taret koruması var. Gördün mü? 12 500'e kadar koruyordu. En azından taret gösterebilirsin. Top kalkanı yok, evet. Ya at kaç zaten bu ya. Buna kalkanı göstereceksin. Yani taretini göstereceksin. At kaç yapacağım bununla. Dün izlemiştik bunu, hatırlayanlar varsa. Bir sıkalım bakayım. Bu aracın en önemli özelliği şu. Aha bu. Bütün olayı bu yani. Oğlum motor sesi. Ay tatlı. Oğlum bu ne alaka ya? Ya Yunus bu ne alaka ya? Ya bu ne oğlum ya? Ya adam dışarıda, adam dışarıda ya. Ya emmim burada oturuyor ya. Emmi burada ya. Bu ne ya? Bedava ETS 2. Oğlum. <laughs> Update'in en iyi aracı bu. Öyle. Abi çok tatlı değil mi la? Oo. Bir şey diyeyim mi? Pamuk gibi oluyorum şu an. Oh oh. <laughs> Biraz daha gezeyim. Bak buradan şimdi nasıl döneceğiz bak. Geldim buradan baboli. Bak bak bak. Gördün mü bak. <laughs> Bir de bunun arkasına müzik açarsın Yunus bak şimdi. Batsın bu dünya enter. Bak.
Oh. Savaşmayın arkadaşlar. Savaşıp ne yapacak? Lan yoldan çıktık. Beyler devrilir mi devrilmez mi? Hadi oylama başlasın. Şu an ürettim bunu. Hiç denemedim ha. Bence devrilmez. Ama devrilir gibime de geliyor. <laughs> Yok yok devrilmez. Yok abi araba üstün korunaklı ESP var. Baksana ya tam bir dağ keçisi ya. Ah ulan. Dur bakayım şöyle. Bak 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 offroad ya. Hüh. Neyse bir iki sıkalım bakayım. Şu arkadaşa bir sıkalım. Hadi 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 hadi. Yani kendi seviyesini yüksek ihtimal yok edecek ya. Yani kendi seviyesinde. Bu kaç metredir lan bu arada? Dur şunu ölçerken şimdi o 500 ise bu Matilda değil mi ya? He Matilda zaten biraz zor. Ye. Yo Matilda'yı zor. Valla o araç geldiğinde biz kendimizi öldürürüz bununla yüksek ihtimal. Bol bol. Bu neymiş? 8-7. Ha şu zımbırtı. Şu zımbırtı. Bak gördün mü? Direkt tek atması lazım. Bak güzel bir mermiyle iyi vurdu. Cargo map gibi haritalarda rushlarsan eğer bununla gayet iyi. O cargo map gibi haritalar gelmesi lazım. Full asfalt ve adamların çok saklanamayacağı şeyler. Ya, o tarz haritalar lazım. Ama bu ne? Bu ne ya? Bu ne <laughs> oğlum ya? O neymiş ya? Yani 90 deliş yeterli gibi. Dönelim bakayım etrafında şunu. Kara duman atıyoruz bu arada. Önercim hoş geldin. Delemiyoruz. Silah kaç? 25. Ben 25 diye hatırlıyorum. Ay topu falan var ya anında alıyor ha.
Yeterli ya bence gayet yani. Yeterli. Tabi bunlar bizim rakipler değil de. Bence yeterli. Araç iyi. Toros S paket. Bu neymiş? Aa bak. Ben bu aracı size söyledim. Bu araç iyi beyler. Bu araç gerçekten iyi. Bu araç bayağı iyi. Hemen şunu bekleyelim buraya. Abo. Motor sesine bak. Kükrüyor mübarek. Semih'im hoş geldin aslan parçam. Abo. Şimdi şöyle bir baktığın zaman oha bak açıyı görüyor musun bak. Biraz daha iyi bir pozisyonla oğlum kendine sıkacak resmen lan. Lan bağırma. Al abi. Bak bahsettiğim şey bu beyler. Bak gördün mü? Yani bütün gövdem kapalıyken atış yapabiliyorum. Bak mükemmel. Yani bütün gövdem kapalı ve ben buraya atış yapabiliyorum. Ve ben şöyle görünüyorum bak. Sağ tarafa böyle görünüyor. Gayet iyi. Ama ara çok bağırıyor ya. Şimdi helikopter var mı? Yok. Hava var mı? Bu var. Milan. Şimdi 5 tane 500 kilo diyor. Yani 72 tane snap diyor ama snap ne işe yarayacak bilmiyorum. Oğlum bu nedir la? Bu kadar. Aa güzel. Beyler içi böyleymiş. Anlamayanlar için. Vallahi güzel gibi ha araç. E? Abo!
Semih Selebi 55 HR abonelik hediye etti.
Oha isabet etti kaç tane. Oha!
Tabii efendim.
Kaç tane isabet etti, ölmedi adam. Nükleer mi sandı buna mı? Yok canım. Vallahi iyi ha. Ama 9-7 yani ucunda.
Tabii efendim.
Roketin biri sekti aynı.
Semih Selebi 55 bot oynamanlarda abonelik hediye etti.
Bir şey diyeyim mi? Ben bununla bu araç oyuna geldiğinde 3 kill alırım. 3 killim var benim bununla.